Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz dört kişilik olacak. Kişi başı hesaplarken de yüz altmış gramdan aşağı olmayacak. E, tavuğumuzu önce şöyle bir incelteceğiz. Tavuklarımızı jülyen doğrayacağız. Şöyle bir tanesini gösterelim. Görüyor musunuz? Hepsini bu şekilde doğrayacağız. Tavuğumuz hazır. Şimdi bunu terbiyeleyeceğiz. Arkadaşlar bu tür terbiyelerde et de olsa tavuk da olsa e, zeytinyağı kullanırsanız daha iyi olur. Zeytinyağı donduğu zaman ne yapar? Yapışma yapar. E, tavuğa nüfuz eder. Daha yumuşak olmasını sağlar. Elinizde zeytinyağı yoksa normal e, ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Salçayı çok az atıyoruz. E, az atmamızın sebebi de e, salça fazla atarsak tavuğa yapışır. E, istediğimiz gibi bir görselliği olmaz. Salçayı atmamızın sebebi de e, arkadaşlar salça tavuğun üstüne sarar. Tavuğun içinin sulu pişmesini sağlar. Tavuğun içindeki suyu dışına attırmaz. Salça o kadar önemli. Kabımızın içine iki diş de dövülmüş sarımsak atıyoruz. Elinizde yoğurt suyu varsa yoğurt suyu, yoğurt suyu yoksa iki yemek kaşığı yoğurt koyabilirsiniz. Yoğurt suyundan yarım fincan civarında atarsanız yeterli olur. Ee, göz kararı şöyle bakıyoruz. Tavuğumuz ne kadar diye. Silme bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber. Çok az da kimyon atıyoruz arkadaşlar. Az bir de kırmızı toz biber atacağız. Kırmızı toz biber e, kurutulmuş olduğundan dolayı yemeklere çok e, lezzet veriyor. Mutlaka kullanalım. Yarım tatlı kaşığı da kırmızı toz biber attık. Yarım tatlı kaşığı da kırmızı toz biber attık. Hemen şöyle bir çırpalım. Bu tür terbiyelerde kekik kullanmıyoruz. Sebebi de kekik ocağa girdiği zaman yanar, acı bir lezzeti olur. Keki en son yemek piştikten sonra kullanırsak güzel bir lezzet olur. Sosumuz da hazır. Şöyle bir iyice bir karıştıralım. Bu sosu da tavuk yemeklerinin tamamında kullanabilirsiniz. Izgaralarda kullanabilirsiniz. Külbasta kullanabilirsiniz. Mangalda kullanabilirsiniz. Tavuk şişte. Çok fazla karıştırmaya gerek yok zaten. Her tarafını işledi. Bunu dolaba atıyoruz. E, dolapta bunu bir saat bir dinlendireceğiz. Tabii ki bir gün dinlenirse e, daha güzel olur. Tavuklarımız dinlendi. Şimdi patatesini yapacağız. Patatesi de e, kişi başı bir tane büyük boy patates olarak hesaplayın. E, bu yemekte çok fazla patates gidiyor. Sonra patatesimiz yetmez. Patatesleri kibrit patates yapacağız.
E, bu yemekte e, en büyük yapılan yanlışlardan biri patatesleri rendeliyorlar. Patatesler rendelenmez arkadaşlar. Şöyle bir tanesini göstereyim. Patatesler çok çabuk kararır. Onun için ne yapacağız? Yanımızda bir soğuk su bulunacak. Patateslerin hepsini soğuk suyun içine atacağız. Patatesimiz hazır. Tavuğumuz hazır. Ocağın başına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, yağımız ısındı. Ee, kibrit patateslerimizi kızartmaya başlıyoruz şimdi. Yarım yarım kızartalım. Yağın içinde çamurlaşmasın. İstediğimiz derecede kızartın şu şekilde. Ferah bir şekilde. Şimdi arkadaşlar patateslerimizi şu kaşığın ucuyla yavaş yavaş karıştıralım. Evet arkadaşlar, patateslerimizin son halini gösterelim şu şekilde. Fazla kurutmayalım. Hemen alalım. Çok güzel kızardılar.
Tavamızın altını son gaz açtık arkadaşlar. Şöyle yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. E, tavuğumuz ne kadar terbiyeli olsa da e, yine de dibine yapışmasın. Arkadaşlar tavamız ısındı. E, ne kadar servis yapacaksak o kadar pişirmemiz gerekiyor. E, hepsini pişirmeyeceğiz. Diyelim ki üç kişilik, beş kişilik ne kadar lazımsa o kadar pişireceğiz. Hemen kızgın tavaya tavuklarımızı atıyoruz. Tavuklar kendini bırakmayınca biz müdahale etmeyeceğiz. Sadece üstünde olanları şöyle iteceğiz. Şöyle bir sallayalım. Tavuklar kendini bırakıyor. Gördüğünüz gibi kızarmaya başladı. Arkadaşlar bu yemeği iki şekilde yapabilirsiniz. Biri bu şekil, ikincisi de tavukları unlayıp aynı kibrit patates kızartır gibi derin yağda kızartabilirsiniz. Ocağı hiç kısmayacağız. Yüksek ateşte sotelemeye devam edeceğiz.
Hemen bir tur daha karıştıralım. Yaklaşık iki dakika sonra.
Arkadaşlar yüksek ateşte tavuklarımızı iyice soteledik. İçi sulu sulu oldu. Altını kapatıyoruz. Sunuma geçiyoruz. Arkadaşlar yemeğimize hemen bir sos yapıyoruz. Kaç kişilik istiyorsanız o kadar. Şöyle üç dört yemek kaşığı bir sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da tereyağı attım. Bunu kısık ateşte yapacağız. Çok çabuk yanar. Biberi attığımız gibi hemen almamız gerekiyor. Tepeleme bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber atıyor. Köpürmeye başladığı gibi hemen almamız gerekiyor. E, bu ısınmaya devam eder. İçin için yanar. E, sosun lezzeti yanık lezzetine döner. Köpürmeye başladı. Hafiften de duman çıkmaya başladı. Hemen altını kapatıyoruz. Sosumuzu alıyoruz. Sosumuz. Arkadaşlar burada sarımsaklı tuzlu yoğurdumuz var. Sarımsağı döverken içine tuz kattıydık. E şimdi bunu iki şekilde sunabilirsiniz. Onu göstereceğim. Biri bu arkadaşlar. Üzerine de şöyle yakmış olduğumuz kırmızı yağı gezdiriyoruz. İkincisi de tavukları üstüne koyuyoruz. Tabi tamamen tercih sizin. E, benim en sevdiğim yeme şekli bu arkadaşlar. İkincisi de yoğurdu bu şekilde üstüne gezdirebilirsiniz. Yaktığımız kırmızı toz biber. Yemeğimiz bu arkadaşlar. Şöyle bir maydanoz serpelim. Gelişi güzel. Arkadaşlar bu yemek Allah'ın izniyle sizi çocuklarınıza, misafirlerinize mahcup düşürmez. Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.